Tonguç Kampüs'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz fonksiyon çeşitleri. Fonksiyonun bir sürü çeşidi var tabii ki. Birim fonksiyon var, sabit fonksiyon var. Bir sürü şey var. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Böyle detaylarını göreceğiz. Ama hemen takvimimizi alalım önümüze. Takvimimize zaten bugün yazıyor. Hemen fonksiyon çeşitleri on dört Şubat Pazartesi. Ee, arkasından da bu hafta tabii ne gelecek? Parçalı fonksiyon ve hafta sonunda da pazar günü de haftanın soru çözümleri olmuş olacak. Ee, kitabımız da zaten sıfırdan A Y T Soru Bankası Matematik. Ee, açtığımız zaman fonksiyon çeşitlerini burada göreceğiz. Fonksiyon çeşitleriyle ilgili yine sorularımız var. Ee, tek tek yazıyor zaten. Parçalı fonksiyon, parçalı fonksiyon grafiğine geçmişler. Doğrusal fonksiyon, örten, birebir. Ee, daha sonra arkada da sabit vesaire olması gerekiyor. Birim, eşit fonksiyon. Ee, her biriyle ilgili birer örnek yapıp arkasından onunla ilgili sizin çözmeniz için e, örneklerimiz bulunuyor burada. O zaman ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeyelim ve videomuza, e, fonksiyon çeşitlerimize başlayalım diyoruz. Fonksiyon çeşitlerinde ilk fonksiyonumuz örten fonksiyon olarak karşımıza çıkıyor burada. Şimdi iki tane kümemiz var. Zaten bunu biliyoruz. Tanım kümesi ve değer kümesi. Ne yapıyorduk? Aslında biz fonksiyonu bir makine olarak düşünebiliyoruz, değil mi? Yani bir yerden bir şey giriyor ve başka bir halde o çıkıyor. Burada da aslında tanım kümesinde başka bir eleman olarak çıkmış olacak. Hani görüntü kümesinden başka bir eleman olarak çıkmış olacak. Ee, onu söyleyebiliriz. F gibi bir sayıyla gösteriyordu. Ne, ne diyorduk mesela? Örten fonksiyon içinde şunu söylüyoruz. Ee, değer kümesindeki açıkta eleman kalmıyorsa eğer, burada da yazmışız zaten. Değer kümesinde değer burası. Neden buraya değer dedik? Buraya tanım kümesi. Birinci tanım kümesi. Hani şöyle de aslında kodlayabiliriz tanım değer olayını. Tanım kümesi bir tanımlayacağız ki önce işi, daha sonra değer verebilelim gibi kodlayabiliriz. İlk kümemiz tanım, ikincisi değer oldu. Ee, içinde de bir de görüntü kümemiz vardı. Bu tanımları da unutmayalım. Bir önceki videolarımızda zaten fonksiyona giriş videomuzda söylemiştik. Bir tekrar olsun bize. Ee, ne diyor? Değer kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa örten fonksiyondur. Şimdi değer kümemiz içerisinde bu açıkta eleman kalmayacak. Bu ne demek? Ee, eşlediğimiz zaman tanım kümesindeki elemanları eşlenmemiş hiçbir eleman kalmayacak demek. Zaten tanım kümesinde eşlenmemiş eleman olursa bu artık fonksiyon olmazdı. Başka bir şey olurdu. Ee, burada da eğer kalıyorsa, kalmıyorsa örten fonksiyon diyoruz. Mesela bir A ile eşleşmiş, iki C ile, üç B ile. E ne oldu o zaman? Biz şunu söyleyebiliriz. Değer kümesindeki her eleman tanım kümesindeki bir elemanla eşleştiyse e, ne olacak? Görüntü kümesi değer kümesindeki tüm elemanlar olmuş olacak. Yani görüntü kümesi aslında değer kümesine eşit olmuş olacak diyebiliriz. Örten fonksiyonla ilgili sorumuzu çözelim o zaman. Artık hazırız buna.
A eşittir bir, iki, üç, dört ve B eşittir eksi üç, eksi bir, bir, üç ve f A'dan B'ye bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir iki x eksi beş fonksiyonu örten fonksiyon mudur demiş bize. Bakalım örten fonksiyon mu? Ne demiştik? Her bir elemanı eşlediğimiz zaman e, boşta eleman kalmayacaktı değer kümemizde. Hemen bakıyorum. F için mesela önce tanım kümesinden biri yerine yazalım. F bir eşittir. Ne yapacağım? E, iki çarpı bir eksi beşten ne olacak? Eksi üç olacak. Bakıyorum eksi üç var. Okey. Bu tamamdır. Sonra iki için bakıyorum. F iki eşittir iki çarpı iki eksi beş eşittir ne oldu? Eksi bir. Tamam, bu da var. F üç için bakıyorum. Hemen tek tek yazıyorum tanım kümesindeki elemanlarımı. iki çarpı üç eksi beş eşittir ne olacak? Bu da bir. Tamam, bu da var. Sonra bakıyorum dört için yazıyorum. F dört eşittir iki çarpı dört e, eksi beş eşittir sekiz eksi beşten de üç. Baktığımda bu da var. Her bir elemanın bir karşılığı, bir görüntüsü var e, ve boşta hiç eleman kalmıyor. O zaman bu fonksiyon örten bir fonksiyondur diyebilirim ben ve içine fonksiyona geçerim artık. Şimdi içine fonksiyonda da yine aynı şekilde tanım kümemiz ve değer kümemizi verdik. Ee, ne diyor? Değer kümesinde açıkta eleman kalıyorsa içine fonksiyon olur. Aslında e, örten fonksiyonla içine fonksiyon birbirlerinin tersi gibi düşünebiliriz bu iki durumu. Yani arada e, açık eleman kalıyorsa değer kümesinde ne diyoruz? Biz içine fonksiyondur. Ama hiç açıkta eleman kalmıyorsa bütün üstünü örtmüşüz. Örten fonksiyon olmuş diyebiliriz biz buna da. Ee, boşta kalan, açıkta kalan elemanın dışında bütün eşleyen elemanların olduğu küme yine görüntü kümem oluyor. F A kümesi. Burada F A artık B'ye, değer kümesine eşit değildir diyebiliriz. Eğer eşit oluyorsa zaten örtendir diyorduk. Ee, o zaman hadi yap, sorumuza bakalım. Sorularımıza geçelim. Nasıl sorularımız varmış onu bir görelim. Yukarıda verilen fonksiyonlardan kaç tanesi içine fonksiyondur? Yani kaç tanesinde değer kümesinde e, boşta eleman kalır diyor bize. Birinci fonksiyonumuza bakalım. F doğal sayılardan doğal sayılara fx eşittir x artı altı demiş. Şimdi doğal sayılardan doğal sayılara baktığımız zaman küçük doğal sayımız sıfırdı. Sıfırı verdiğimde ne oldu burası? altı oldu. bir verdiğimde yedi oldu. iki verdiğimde sekiz oldu. üç verdiğimde dokuz oldu. dört verdiğimde de ne olacak? on olacak. Böyle devam edecek. on bir, on iki, on üç, on dört diye. Şimdi doğal sayılar dediği için sıfırdan daha küçük bir değer veremiyorum. Buradaki değer kümesindeki sıfır ile altı arasındaki değerler kalıyor. Yani ben en küçük x yerine sıfır veririm ve artık neye gitmiş olur? altıya gitmiş olur. altıdan devam eder çıkacak sonuçlar, değer kümesinde, görüntü kümesinde aslında çıkacak sonuçlar altıdan devam eder. Ama benim değer kümem altıdan başlamıyor, sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş hiçbir zaman ulaşamayacağım sonuçlar oluyor. O yüzden bu içine fonksiyondur diyebilirim. İkinciye bakalım. Ee, N'den R, yani doğal sayılardan reel sayılara f bir fonksiyon olmuş ve fx eşittir x kare artı beş demiş. Şimdi doğal sayılarda vereceğim her değer için e, reel sayılarda bir karşılığı olacak. Tamam, bu bir fonksiyon ama e, bütün reel sayılara ulaşabilecek miyim? Tabii ki ulaşamam. Çünkü reel sayılar doğal sayılar çok daha büyük bir küme. Çok çok daha büyük bir küme. O yüzden ben diyorum ki yani doğal sayılardan verdim. Mesela sıfır için verdim beş çıktı. bir için verdim altı çıktı. iki verdim x yerine. Ne olacak? dokuz olacak. E, aradaki değerler var ve hani sadece doğal sayılar değil, böyle rasyonel sayılar var. Yani diğer reel sayılar var. Bir sürü değer var ve bunların e, hiçbirine ben doğal sayıdan reel sayılara giden bir fonksiyonda ulaşamayacağım için bu da içinedir diyebilirim. Çünkü değer kümesinde boşta eleman kalıyor. Sonra bakıyorum. Do- tam sayılardan tam sayılara fx eşittir x artı beş. Şimdi burada hangi tam sayıyı verirsem vereyim bir şekilde bir tam sayıya ulaşacağım ve e, bütün tam sayılara bir şekilde ulaşabilirim ben. Yani x yerine eksi sonsuzdan başlayan değerleri vereceğim için burada hani ben şu değere ulaşamam diyemem tam sayı olarak. Bütün tam sayı değerlerine bir şekilde ulaşabilirim. O yüzden bu örtendir diyebilirim. Örtendir dedim. Reel sayılardan reel sayılara bir f fonksiyonu için fx eşittir x kare eksi x diyor. Şimdi burada baktığım zaman hangi değeri verirsem vereyim ulaşabiliyor muyum? Buna bakacağım. Bir bilinmeyen denklemler neydi? Bize parabol belirtiyordu. Analitik düzlemde diyebiliyorduk. E hemen yapalım biz bunu. iki şey x parantezine aldım. X çarpı x eksi bir dediğimiz zaman ne olacak? Şurada çizelim ufaktan. X hani köklerden biri sıfır, diğeri bir olacak. Şurası sıfır, şurası bir. Ee, kollar yukarı bakıyordu. Hemen şuradan aldığımız zaman şöyle. Ne oldu? Görüntü kümesinde baktığımız zaman alabileceği değerler buradan başlıyor. Buradan aşağıdaki değerleri alamıyor. O zaman ne diyebilirim? Ben buna, bu da içine fonksiyondur diyebilirim. O zaman bir, iki, üç tanesi içine fonksiyondur derim. Bir tanesi de örten olmuş oldu. Birebir fonksiyona geçtiğim zaman, şimdi yine tanım kümem, değer kümem var ve bize diyor ki tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü farklı ise birebir fonksiyondur deniyor. Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü farklı. Mesela baktığım zaman bir A'ya gitmiş, iki B'ye gitmiş, üç C'ye, dört D'ye gitmiş. Her birinin görüntüsü farklı. O zaman bu bir birebir fonksiyondur diyebilirim. Dikkat var bir de. Biz neyi öğrendik az önce? Örtenliği öğrendik. Bir de içineyi öğrendik birebir. Şimdi bir fonksiyon ne diyor? Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü farklı ve görüntü kümesinde baş, boşta eleman kalmıyorsa fonksiyon birebir ve örtendir deriz. Baktığın zaman her birinin görüntüsü farklı ve değer kümesinde boşta eleman kalmıyor. Boşta eleman kalmaması örtenliği hatırlatıyor. E, her birinin görüntüsü farklı olması birebirliği hatırlatıyor. O zaman ben fonksiyona birebir ve örtendir diyorum. Hatta bir fonksiyon birebir ve örtense ne diyorduk? Tersi vardır diyorduk. Bunu da ilerideki videolarımızda zaten göreceğiz. Şimdiden ufaktan böyle bir çıtlatmış olalım diyoruz. Sorumuza geçelim. Ne diyor bize? İki tane küme vermiş. A kümesi ve B kümesi. A kümesi bir, iki, üç, dört. B kümesi de X, Y, Z, T demiş. Ve F A'dan B'ye bir fonksiyon olmak üzere. üç tane fonksiyon tanımlamış ve diyor ki buna göre verilen fonksiyonlardan hangileri birebir ve örtendir? Şimdi birebir ve örten olması için ne diyorduk? İki şartımız vardı. Birebirliğin kuralı neydi? Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinde başka bir elemanla eşleşecek ve örtenliğin kuralı da boşta eleman kalmayacaktı değer kümemizde. Hemen bakıyorum. bir x'e gitmiş f fonksiyonu, iki y'ye gitmiş, üç z'ye, dört t'ye. Evet, bu birebir ve örten. İkinciye bakıyorum. bir x'e gitmiş, iki y'ye gitmiş, üç de x'e gitmiş. Ne oldu? Aynı eleman, iki tanesi de aynı şeye gitti. Bu neye aykırı oldu diyebilirim ben bunun için? Birebirliğe aykırıdır diyebilirim. O yüzden bu olmadı. Diğerine bakıyorum. F bir virgül y, iki virgül y, üç virgül y, dört virgül y yine birebirliğe aykırı. Aynı zamanda örtenliğe de aykırı. Az önceki de öyleydi. Çünkü boşta eleman kaldı. O zaman ben ne diyorum? Birebir ve örtendir. Yalnız bir dediğim zaman cevabımı oluşturmuş olacağım. Eşit fonksiyonlar. Orada da ne yapıyoruz? F A'dan B'ye ve G A'dan B'ye iki fonksiyon olmak üzere. Fx eşittir Gx ise bu iki fonksiyona eşit fonksiyonlar denir. Yani F'in de G'nin de tanım ve değer kümeleri aynı iken bu iki fonksiyon birbirlerine eşitse biz bunlara eşit fonksiyonlar diyoruz. Sorumuzda bakalım ne diyor? F R'den R'ye ve G R'den R'ye fonksiyonları eşit fonksiyonlardır. Ee, buna göre diyor iki a artı b eksi c kaçtır? Hadi fonksiyonlarımıza bakalım. Şimdi iki tane fonksiyon verdi ve bunlar eşit fonksiyonlar diyorsa ne olması lazım? X kareli terimlerin katsayısı, işte x'li terimlerin katsayısı ve sabit terimler birbirine eşit olması gerekiyor. Yani bu iki fonksiyon birbirinin aynısı olması gerekiyor. Ne olacak? A eksi beşmiş x karenin katsayısı. O zaman a eksi beş, alttaki x karenin katsayısı üç, üçe eşit olmalı. Buradan a sekiz gelir. Hemen diğerine bakıyorum. X'li terimlerin katsayıları da eşit olacak. Yani b artı üç, iki a eksi üçe eşit olacak. Şimdi a sekizmiş, yerine yazdığım zaman b artı üç eşittir sekiz kere iki on altı. üç çıkarırsak on üç. B de buradan on gelecek. Katsayılar da eşitse C de sekize eşit olacak. iki a diyor on altı artı b artı on eksi c eksi sekiz. O zaman on altı artı on eksi sekizden cevabımız on sekiz çıkacak deriz ve bir sonraki konumuzun devamı olan sabit fonksiyona geçeriz, geçeriz ve diyor ki tanım kümesi, değer kümesi vermiş bize.
A'dan B'ye bir fonksiyonmuş f ve tanım kümesinin elemanlarının tamamı değer kümesindeki yalnızca bir elemanla eşleniyorsa bu fonksiyona sabit fonksiyon denir demiş. Şimdi tanım kümemde istediği kadar eleman olabilir. Bu elemanların hepsi yalnızca bir tane e, sayıyla eşleniyorsa bu da tabii ki ne olacak? Sabit bir sayı olması gerekiyor. Bu k dediğimiz şeyin e, fx eşittir k şeklinde gösteriliyor. Buna biz sabit fonksiyon diyoruz. Şöyle bir kuralımız da var baktığımız zaman fx e, sadece böyle normal fonksiyon olarak yazmayabilir de hani e, rasyonel sayı olarak da, yani normal fonksiyon derken rasyonel sayı olarak da yazılabilir, böyle kesirli falan gibi. Ax artı b bölü cx artı d şeklinde yazmış. O zaman ne olacak? X'in katsayıları oranı sabit sayıların oranına eşit olacak diyebiliriz. Hadi sorumuza bakalım nasıl bir sorumuz gelecek. Fx eşittir a eksi üç x kare artı iki b eksi altı x artı on fonksiyonu sabit fonksiyondur. Buna göre a çarpı b değeri kaçtır? Şimdi sabit fonksiyon diyorsa ne olacak? Bu bir sabit sayıya eşit olacak diyebiliriz. O zaman ne olacak? X kareli ve x'li terimin bulunmaması gerekiyor. Yani sadece on kalacak burada. Ben bu x kare ve x'i nasıl yok ederim? Katsayılarını sıfırlayarak yok ederim. O zaman a eksi üç eşittir sıfır derim. A buradan üç gelir. iki b eksi altı eşittir sıfır derim. iki b buradan altı gelir. Her iki tarafı da ikiye bölersem b üç gelir. A çarpı b de birbirlerine eşitlermiş zaten. üç çarpı üçten dokuz olmuş olur ve birim fonksiyona geçelim. Birim fonksiyona ne? Yine tanım kümem ve değer kümem var. Diyor ki tanım kümesinin her elemanı kendisini eşliyorsa birim fonksiyondur. Yani A girdiyse A çıkacak, B girdiyse B çıkacak, C girdiyse C çıkacak. Yani ne olacak? F A eşittir A, F B eşittir B, F C eşittir C, F D eşittir D. Yani F X eşittir X diyebiliriz. Yani F X artı üç eşittir X artı üç diyebiliriz. Yani içerideki neyse aynı şekilde dışarıdaki de aynısı olacak. Birim fonksiyona ve şöyle de kodlayabiliriz kafamıza. İçi dışı bir fonksiyon olarak kodlayabiliriz. Bu birim fonksiyonu gösterilen şey I ile gösteriliyor. Ee, sembolü bu. A'dan A'ya ve I X eşittir I'dır da diye söylenebilir. Sorumuza bakalım. Fx eşittir a artı üç x kare artı b eksi yedi x artı c eksi beş birim fonksiyon olduğuna göre a artı b artı c toplamının sonucu kaçtır demiş. Şimdi birim fonksiyonsa içeride neyse dışarısı da ona eşit olacak. İçeride x kareli bir terim yok. O zaman ben burayı sıfıra eşitleyeceğim. X'li bir terim mi var? O zaman buradaki katsayının bir olması lazım. Ee, şey yok içeride yine e, sabit sayı yok. O zaman sabit sayıyı da sıfırlayacağım demek oluyor. A artı üç eşittir sıfır ise A buradan eksi üç gelir deriz. Şimdi x katsayısına bakalım. B eksi yedi ne olacak? bire eşit olacak ki burada sadece x kalsın. O zaman B eşittir sekiz derim. C eksi beş de sıfır ise C de buradan beştir derim. A artı B artı C'yi soruyor. Eksi üç artı sekiz artı beşten cevabım on yapması gerekiyor diyebilirim.
Doğrusal fonksiyona geldik. Şimdi geldik diyebiliriz ki fasulyenin faydalarına. A sıfırdan farklı bir sayı ve fx eşittir ax artı b biçiminde verilen fonksiyonlara doğrusal fonksiyon denir diyoruz. E, doğrusal fonksiyonun bize genel terimi aslında yani genel olarak şöyle bir formül çerçevesinde çıkıyor sorular diyoruz. E, ve aynı şekilde grafikle de verebilir. Grafik sorusu da isteyebilir. F bir doğrusal fonksiyon ise grafiği bir doğrudur diyoruz. Yani şu şekilde bir doğru olabiliyor. Burada da doğrusal fonksiyonda e, verilen gibi no, doğru formülünü hatırlayabiliriz aslında. X bölü A artı Y bölü B eşittir biri kullanarak da bir takım sorularımızı çözüyoruz. Zaten çözeceğiz bununla ikisiyle de alakalı sorularımızı. O zaman bakalım sorumuz ne demiş? F R'den R'ye bir doğrusal fonksiyon olmak üzere f iki eşittir sekiz, f üç eşittir on olduğuna göre f yedi kaçtır? Şimdi doğrusal fonksiyon formülü nasıl yazılıyordu? Genel bir yazılış biçimi az önce bahsettik. Fx eşittir ax artı b şeklinde yazılıyordu. Şimdi f iki ne olacak o zaman? f iki eşittir iki a artı b olacak. F üç de ne olacak? üç a artı b. f iki sekize eşit, f üç de ona eşit. Şurası b, düzgün yazalım. Ee, şimdi ne yapacağız? İki tane, iki bilinmeyen birinci dereceden denklemi var aslında. Şurayı görmezsem. Hatta buraya tekrar yazayım bunları. Ee, iki a artı b eşittir sekiz. üç a artı b eşittir on. Burada ne yapabilirim? Yok etme metodunu kullanırım. Burayı eksiyle çarparım. Ee, eksi a, üç a, şey, eksi iki a, üç a. Burada a kaldı. B'ler birbirlerini götürdü. Bu da ne eşit olmuş oldu? on eksi sekizden ikiye eşit olmuş oldu. Yerine koyduğumda da B de buradan dört gelecek. F yediyi soruyor. Fx'i önce biz bir yerine yazalım. Şuradan aldığımız değerlerle. Fx eşittir A yerine iki, B yerine dört yazacağım. iki x artı dört. F yedi artık x'i de yerine yazdığımız zaman bulabiliriz. iki çarpı yedi artı dörtten on sekiz yapacak sorumun cevabı diyebilirim. Tek ve çift fonksiyonlara geçiyoruz. Şimdi de f R'den R'ye bir fonksiyon olmak üzere iki tane e, kuralım var. Eğer f eksi x eşittir eksi fx oluyorsa, yani bu içerisindeki eksi dışarı atıyorsa kendini, f tek fonksiyondur. Ama bu içerideki eksi kendini yok ediyorsa, aynı şekilde f eksi x fx'e eşit oluyorsa f çift fonksiyondur diyorum. Eksi dışarı atılıyorsa tek, eğer eksi içeride yok olmuş hali, yani eksili hali de pozitif halde, negatif halde ikisinin birbirine eşit oluyorsa buna da çift fonksiyon diyorum. Fonksiyondaki değişkenlerin derecesi tek ise tek fonksiyon, çift ise çift fonksiyondur da diyebiliriz. Mesela fx eşittir x kare gibi bir şey çıktı karşımıza. Derecesi çift, o zaman biz buna çift fonksiyon deriz. Ya da x üzeri on bir çıktı karşımıza. X'in derecesi on bir tek fonksiyondur deriz. Hadi sorularımıza bakalım ve çözelim nasıl sorularımız geliyormuş. Sorumuz diyor ki yukarıda verilen fonksiyonlardan hangileri çift fonksiyondur? Az önce biz görmüştük. Ne demiştik? Eğer dereceler tekse tek fonksiyon, çiftse çift fonksiyondur diyorduk.
E, x, fx eşittir x küp artı yedi x diyor bize. Şimdi ben buraya baktığım zaman x'inde de dereceler ne? Burada x küp, burada x üzeri bir aslında. Ne olacak? Tek. O zaman ben buna tek fonksiyondur diyebilirim. Bir sonrakine baktığımda fx eşittir x kare artı beş. Aslında bu beşin de yanında x üzeri sıfır var. X üzeri sıfır bir demek. Bir katsayısı da buradan geliyor diyebilirim. İkisinin de üstleri çift olduğu için ben buna çift fonksiyondur diyebilirim. Fx eşittir mutlak x. Şimdi mutlak de-, değer eğer, e, işin içine giriyorsa o zaman iş birazcık karışıyor ama zor değil. Tabii ki tek bir açıklaması var. Şimdi burada şey diyebilirsiniz düşündüğünüzde. X'in derecesi hocam bir değil mi? O zaman tek fonksiyon. Hayır, öyle değil. Burada değer ver. Mesela x yerine eksi x koy. Eksi x mutlak içerisinde eksi x. Hatta şuraya yazalım. X'e eşit değil miydi? Yani her türlü pozitif çıkıyordu bu. Ee, ne olursa olsun içerideki. E, mutlak eksi x mutlak x'e eşit olduğu için o zaman ne olacak? Eksiyi dışarı vermiyor. Yine e, yutmuş oluyor. Ben buna çift fonksiyondur diyebilirim. Bir sonrakine baktığımızda fx eşittir beş x üzeri dört artı üç x üzeri üç artı yedi. Hem çift var hem tek var. O zaman ne diyeceğim ben buraya? Hem çift hem tektir demeyeceğim tabii ki. Ne çift ne de tek fonksiyondur denir diyebiliriz. Hangileri çifttir diyordu bize? iki ve üç deyip sorumu cevaplamış olurum ben burada. Ödüllü sorumuza geçeriz. Ödüllü sorumuzun da cevabını yorumlarda sizden bekliyoruz. Yalnız e, bir şey daha söylemek istiyorum. Videolarımızla ilgili, ileri, ileride yayınlayacağımız videolarla ilgili bize hocam şunu yapsanız güzel olur, bu bizim için yararlı olur gibisinden de e, yorumlarınızı yazabilirsiniz ödüllü sorunun e, dışında. E, oradan yapacağımız dönütler de bizim için, bizim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyoruz, değer veriyoruz ve onlarla ilgili çalışmalar sürdürüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.